Ee, vahyi sende bırakan Rabbin rahmetinden başkası değildir. Yani, e, bak vahyi sende bırakan, vahyi sana indiren Rabbin Allah'ın rahmetinden başkası değildir. Şüphesiz diyor Cenab-ı Allah, şüphesiz onun lütfu senin üzerinde çok büyüktür. Bak şüphesiz onun lütfu senin üzerinde çok büyüktür. Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor ayet.
Evet hocam inşallah.
İşari manasına baktığımızda şüphesiz onun lütfu senin üzerinde çok büyüktür. Tam bin dokuz yüz seksen tarihini veriyor.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Ne anlıyoruz?
Hazreti Mehdi'nin çıkış tarihi.
Mehdi'ye bakıyor tabii.
İnşallah.
Ee, şeddesiz bin dokuz yüz seksen, şeddeli iki bin yirmi dokuz.
Maşallah.
İslam'ın hakimiyetine bakıyor burada da.
Evet.
İnşallah. De ki eğer diyor Cenab-ı Allah, bak bütün küfre Cenab-ı Allah açıklama yapıyor Cenab-ı Allah. İsra Suresi seksen sekizde şeytandan Allah'a sığınırım. De ki eğer bütün ins ve cin toplulukları, ne kadar insan varsa ve cinler bir araya gelseler, bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansa, onların bir kısmı bir kısmına destekçi olsa bile, hepsi birbirine yardımcı olsa bile bir benzerini getiremezler, yapamazlar diyor Allah.
Evet.
Defalarca denediler. Mesela herhangi bir sure yapılamıyor.
Evet hocam.
Kur'an'ın benzeri.
İnşallah.
İnşallah.
Bak bin dört yüz seneden beri kaç defa denediler, olmuyor, yapamıyorlar.
Evet. Evet. İnşallah.
Bu Kur'an bir mucizesidir. Andolsun bu Kur'an'da her örnekten, bak her örnek ne demek? Her türlü bilgi var diyor Allah. Her örnekten insanlar için çeşitli açıklamalarda bulunduk. İnsanların çoğu ise ancak inkarda ayak direttiler.